Geldim. Özlediniz mi beni? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir gençlerim. Az önce ilk video denememizi atlatmış bulunmaktayız. Yani bunu birlikte yapmışız gibi farz edeceğim. Çünkü ben konu anlatmaya başladıktan sonra hiç kamerayı kontrol etmedim. Kamerada bu nasıl görünüyormuş <laughs> demedim. Böyle bir işte ne denir ki buna? Amatörlük denir, araştırma, araştırmamak denir, her şey denir yani. Ben şuna inanıyorum. Zamanla birçok şey öğreniyorum ve zamanla öğrendikten sonra da bunlar beni ileriye götürüyor arkadaşlar. Şu anda da bunu öğrendim. Nasıl video çekmem gerektiğini öğrendim. Diğerinde daha farklı bir şey öğreneceğim muhtemelen. <laughs> Daha sonra da beraber gideceğiz. Bugün sizlerle sözcükte anlam konusunun sözcüğün anlamı kısmını bitirdik arkadaşlar. Az sonra video yüklenecekti. Biraz uzun olmuş. Ben çok konuşmuşum. Çok özür diliyorum sizlerden. Affedin. Pekala. Burada neler işlediğimize bir bakalım sizlerle. Şöyle genel bir bakalım. Sözcüğün anlamı arkadaşlar, gerçek, mecaz ve terim anlamı olmak üzere üç başlık halinde inceleniyor dedik. Daha sonra güzel gençlerim, gerçek anlama değindik. Gerçek anlamı doldurduk. Yatır yuntur yazmışım buralarda. Ardından da arkadaşlar mecaz anlama geçtik. Mecaz anlamla bir iki örnek yaptık. Sonra terim anlama geçtik. Terim anlamı arkadaşlar bitirdik. Ve ben size çok ama çok ama çok önemli terim anlamı örnekleri yaptım. Çok önemli değil ama iki tane önemli not çıkardım orada. Notun da Türkçesini kullandık. Dipçe dedik hatta. Değil mi güzel gençlerim? Ve sonra bunları topladık. Bitirdik. Ve siz videoyu izlemek için hazırlanıyorsunuz şu anda. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım mutlusunuzdur ve umarım gerçekten ama gerçekten seversiniz videomu. Görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin lütfen. Daha iyi olacağız. Yani umarım.